Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Ailesi kanalından Muhammed. Bugün sizlerle birlikte son oyuncu Skywars oynayacağız. İnşallah birinci oluruz. İzlediğiniz ve abone olduğunuz için şimdiden teşekkürler. Evet, hanım abla düştü şöyle. <laughs> Evet, işte bu. Evet, abimizi bekleyelim. Evet. Parkur bizden sorulur da şöyle geri geri, en çok korktuğum şey şurada geri geri gidip düşmek. O yüzden biraz dikkatli oynuyorum. İnşallah oyunda başlar, atmazsa. Çünkü bu son oyuncu Skywars'ta işte korktum başıma geldi. Son oyuncu Skywars'ta V I P'ler odaya istediği gibi girebiliyor ve bizi atabiliyorlar. Ama iyi ki bizi atmadı. Bazen atabiliyor, çok sıkıntılı bir durum. Bence V I P olmama, olmasa daha güzel olurdu. Yani V I P değiliz diye bizi aşağılıyorlar <laughs> resmen. Neyse, oyunumuza bakalım. Ortimiz de biraz iyi oynarsa alırız gibi geliyor. Hemen kuşanalım. iki dakikada ortaya gitmezse ortaya. İyi. Ah, kast. Tamam, bu el bizim. İnşallah yani. Hadi bakalım. Şu büyülü kılıçları da adamı yakmaya çalışıyor. O adamda da gaz var. Süper, şu an mükemmel oynuyoruz. Süper oynuyoruz. Ben de bir gaz bırakırsam zaten adam gebertecek. Attım oraya kılıcını, gitti al hadi. Neyse. Ben de bir domuz adam de yapsam mı ki? Yapayım ya. Belki lazım olur. Şimdi gider atlar o aşağı. Bu domuz adamlar aşağı atlıyor böyle. Bir işe yaradıkları pek söylenemez. O yüzden şu Gast'ın ölmesini bekliyorum. O ölünce ben de dirilteceğim. Hemen. Evet, o öldü. Sıra benimkinde. Şöyle yapıyorum ve içinden çekiliyorum. Evet, bana kılıç attı şu an. Taş kılıç attı bana. Onlar ne? Niye yemek atıyorsun bana? Bak hala bir şeyler atıyor. Ha, benim zırhım iyi ya. Hatta iyi de değil aslında. Bir tane ayakkabım, bir tane de şey için şapkam var. Neyse, evet, bas bana da bas. Ortaya yol yapmayı düşünüyor mu acaba? Ben korkuyorum şu an düşürürler diye. Şuna baktın mı? Bakmış. İşte mi gitsek? Adamların elinde de bir şey yok gibi ya. Hadi ya, yap yolu da gidelim. Ben biraz geride bekleyeyim. <laughs> Düşsün. Adam da yapıyor. Şu an o kötü oldu. Evet, şu an yol gözüktü.
Evet, zırhımızın birazını daha çektik. Bir de pantolon bulursak. Evet, sen devam et, ben seni takip edeceğim artık, gel. Gel şöyle gidelim. Dikkatli geçelim şuradan, düşmeyelim. Çok güzel geliştik. Hemen. Gel abi. Hı. Hadi. Oradaki de bekliyor bizi gibi ama işine gücüne baksın, ne diyeyim. O kim? Allah! Ya arkadan geldi. Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Git şuradan. Arkadan gelmeseydi alırdım ama işte arkadan geliyor. Neyse, bir kere daha girelim. Bu sefer de alamazsak artık zaten ne yapalım? Adımız Nuba çıkacak. Ya bu ne ya? Bugün bir uğursuzluk var üstünde. Normalde buna ben sonuna gitmiş adamım ama bilmiyorum. Hadi bakalım. Bu arada benim e, skinim de şöyle, dur güzel bir yere geçip göstereyim size. Benim skinim şöyle. Beni oyunda görürseniz ne yazık ki şu an V I P'ler girdi odaya. Anlattığım şey başımıza geldi. İnşallah bu sefer olmaz diyelim. Bir videoya daha girelim. Evet, takımımızı seçelim. Şu çok güzel gibi duruyor. Tamam, şöyle vazgeçtim. Buna gireceğim ya da sarıya girelim. Bir şey fark etmiyor zaten. Evet. Bu arada ismim de şuradan bir sağ yazayım görünsün. Lituana Gamer Y T. Oyunda görürseniz lütfen e, çok fazla şey yapmayın. Hadi bakalım bu sefer yapabilecek miyiz? Evet, abilerim gitsin. Önümü göremiyorum çünkü onlar varken. Bugün parkur yapamıyorum artık. Başka bir videoya parkur <laughs> videosu çekeceğim ona. İspatlamak için başka bir ara yaparım onu. Arka, arkadaşlar bir de arka planım nasıl olmuş onu da söylerseniz. Ben arka planla pek uğraşmak istemedim. O yüzden direkt bir duvar seçtim. Boş. Oraya yaptım. Duvarı sevmezseniz arkasına biraz uğraşırım. Eklerim bir şeyler. Şimdilik böyle kalsın daha iyi gibi. Hadi bakalım, oyunda başlıyor. Oo, T N T. Uhu. Oh oh.
Bu arada da oyun süremiz altı dakikaya ulaşmış. Bu eli de bitirelim ve noktalayalım arkadaşlar. Birinci olamıyoruz. Artık başka bir zamana. Adam resmen önüme uçtu ya. Böyle bir chest saldırması yok. Adam bana bir tane chest bıraktı ya. Neyse, yanında da en azından kılıç bulduk. Anlaşılan ortaya ışınlanmazsak bu elde birinci olamayacağız. Şunlara da bir bakalım. Belki acımış bir şey bırakmıştır. İskelet bırakmış. Şunu da alalım. Belki adam falan gelirse atarız. Ya benim bloğum yok. Bana göre yap şu yolu ya. Neyse. Bloğum da yok. Hiçbir şeyim de yok. Nasıl gideceğim hiçbir şey bilmiyorum. Bir şey diyeyim, senin attığını almıyorum kardeş ya. Bunu açmamış. Şu ikinciyi niye aldım? Hiç anlamıyorum. Hiçbir yerde bir şey bulamıyorum. Ben burada kaldım galiba. Şöyle kazacağız o zaman. Ne yapalım? Şöyle yavaş yavaş kaza kaza. Şunu ben hep Ghast'a benzetiyorum ama iskelet çıkıyor. Hayallerim yıkılıyor. Bakalım burada sandık var mı? Şunların yerine gidesim geldi şu an. Çünkü hiç bloğum yok. Bırak bırakmışlar mıdır? Bunlar da hiç blok bırakacak tip de yok. Hepsi boş galiba bunların da. Acaba şunu unuttular mı? Evet, unutmuşlar. <laughs> Evet, bloğumuz da var şuradan. Onları da alalım. Tamam, şunları hemen bir envanter düzeni. Şunu da şöyle yapalım. Ve şunu da şöyle basalım. Evet. Belki şunlardan da unutmuşlardır. Bunlara bakmadım ama yok. Bir onu unuttular bence. Aynen. Onu görmemişler galiba. Gidelim ortaya tekrardan. İskeleti çağırsam mı? Pek de gerek yok gibi zaten. Büyük ihtimalle şuralardan bir yerlerden yoldan giderken düşecektir peşime geleyim diye. O yüzden hep kalacağım bir yere geldiğimde onu da çıkarırım. Kaç kişi kaldık? Bu arada üç kişi kaldık. Birinciliğe doğru ilerliyoruz. Onları da göremedim. Ama bilmiyorum. Şuradan güzel bir kılıç bulursam. Hemen zırhım ayakkabısı yokmuş. Bir zırh ayakkabısı alalım. Buradan blok alsam mı ki? Belki la... Adam geldi. Evet evet hadi hadi suyun içinde kaldım. Ah be. Evet arkadaşlar, ikincilikle noktaladık. Belki öbür videomuza birinci oluruz. Hoşça kalın.